Herkese merhaba arkadaşlar. Şu an Bomonti Adadayız ve Ara Güler Müzesi'ni birlikte gezeceğiz. Tekrardan herkese iyi seyirler arkadaşlar.
Ne güzel.
Merhaba.
O opera, şey, burada opera okuyan bir arkadaş var, mezun olmuş operadan. Ama ben gitmek istemiyorum falan diyor. Operayı Evet, sanatçı.
Evet arkadaşlar. Kumkapı balıkçılarını birlikte izleyeceğiz. Merhaba. Evet arkadaşlar, Kumkapı Balıkçıları. Evet arkadaşlar, şu an tekrardan gezimize devam ediyoruz. Gerçekten müthiş fotoğraflar, çok güzel fotoğraflar burada şu an. Evet arkadaşlar, şu an Balıkçı Limanı, tayfalar, hazırlık hep balık için. Son günlerini yaşayan meşhur mahalle, Florya, Sirkeci sahil yolu, kapısında Kapı Balıkçıları, Kumkapı Balıkçıları arkadaşlar. Evet, şu an Kumkapı'da çekilmiş olan bu kare Ara Güler'in en bilinen fotoğrafları arasında yer almaktadır arkadaşlar. 1952-1957 arasında.
Arkadaşlar fotoğrafların siyah beyaz olması da gerçekten fotoğrafa ayrı bir değer katıyor. Gerçekten çok güzel. Evet arkadaşlar, sergimize devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şu an Kumkapı Meydanı'nda bulunan eski çeşme önünde semt sakinleri, Ara Güler'e ait fotoğraflar. Gerçekten hepsi çok değerli arkadaşlar. Sergi Bomontiada'da arkadaşlar. Ücretsiz bir sergi. Burayı yolunuz düşerse tekrardan gezmenizi tavsiye ederim arkadaşlar.
Gerçekten çok güzeldi arkadaşlar. Fotoğrafların az önce de belirttiğim gibi siyah beyaz olması ayrı bir güzel. Ve kompozisyon arkadaşlar. Ve AraGüler farkı. Evet, bu fotoğraf da çok farklı ve güzel arkadaşlar. Kompozisyon açısından gerçekten hepsi çok güzel. Evet arkadaşlar. Kapkara göğün altında, karanlık sularda rüzgara karşı ilerliyorduk. AraGüler. Doğaya göğüs geren bu dünyanın insanları kaya gibi sağlam bir karaktere ve bütün bir yaşam felsefesine sahipler. Ben balıkçı kardeşlerimizin hayatın tüm zorluklarına karşı sergiledikleri dürüst ve namuslu duruşu sevdim. Tanısalar eminim okuyucularım da seveceklerdir. AraGüler. Evet arkadaşlar. Sergimize devam ediyoruz.
Ve arkadaşlar, sergimizi burada bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, Ara Güler'in bu güzel sergisini birlikte gezdik. Diğer güzel videolar için de lütfen takipte kalın. Beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen. Paylaşım yapabilirsiniz arkadaşlar. Herkese tekrardan teşekkür ediyorum. İyi seyirler arkadaşlar.